Merhaba arkadaşlar. Beremizin ikinci videosunda yine birlikteyiz. Burada 5 sıra ajuru bitirdikten sonra lastik yapacağız demiştik ve ilmek kesme işlemi yapacağız demiştik. Şimdi ondan bahsedeceğim. Şimdi burada yapacağımız işlem şu: tek sırada bir kesim işlemi yapacağız ve burada ince şişe geçiyorum. Ben lastiği ince şişle yapacağım. Kenar ilmeği aldım. İkinci düzü örerken yanındakiyle birlikte alıyorum. Yani burada iki ilmeği teke düşürdüm. Ters örgü örerken iki ilmeği tek seferde alıyorum. Bir düz örüyorum. İkinciyi yanındakiyle birlikte alıyorum. İki düz bir ters lastik yapıyoruz burada. Ters örerken, yani bir ters örerken iki ilmeği tek seferde alıyorum. İki düzü yaparken birinci düzü örüp ikinci düzle yanındaki ilmeği birlikte alıyorum. Tersi örerken iki ilmeği tek seferde alıyorum. İki düz bir ters yapıyoruz. Birinci düzü örüyorum. İkinci düzle diğer ilmeği birlikte alıyorum. Burada her seferinde ilmek eksiltmiş oluyorum. Ters örgü şeklinde iki ilmeği tek seferde, bir düz, yine iki ilmeği tek seferde düz örgü şeklinde. Bu şekilde tüm sırayı çıkacağız ve sonrasında normal bir şekilde önde iki düz, bir ters, arkada iki ters, bir düz şeklinde lastiğimizi yapacağız istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Evet, şimdi geldik arka yüze. Arka yüzde bir düz iki ters yapacağız ama burada yaparken düzleri alttan alacağız. Yani şu şekilde ilmeği alttan alıyoruz. İki ters, düzleri alttan alıyoruz. İki ters, düzleri alttan alıyoruz. Her iki yüzde de düzleri alttan alarak örüyoruz. Şimdi ön yüzde ben kesme işlemi yaptığım için o şekilde almadım ilk sıra için. Bundan sonraki sıralarda arkalı önlü düzleri bu şekilde alttan alarak tersleri normal örüyoruz. Bu şekilde arka sırayı da tamamlayalım. Aynı şekilde devam edeceğiz. Önden iki düz, arkadan iki ters, bir düz şeklinde tüm sırayı tamamlayalım. İstediğimiz kalınlığa ulaşana kadar, yani burada Diğer beremizde olduğu gibi. Bakın bu lastiğin yapılışını gösteriyorum şu an. Sıkı sıkı farklı bir lastik. Eskiden bu lastikler çok örülürdü. Aynısını ben şimdi bu beremize kullandım. Şimdi istediğimiz kalınlığa gelene kadar öreceğiz. Sonrasında bu ucun kapatma işlemini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kesme işlemini göstereceğim. Burada örgümüzün ağız kısmını kapatırken bakın burada düz ilmek görüyoruz şu an. Düz ilmeği keserken düz ilmek üstte, şişteki ilmek altta olacak şekilde bu şekilde soldan sağa kesim. Aynı şekilde yine düz ilmek olduğu için düz ilmek üste gelecek şekilde soldan sağa kesim. Sıradaki ilmeğimiz ters. Ters ilmeğimizi bu şekilde ters örüp bu ilmeği tepesinden aşırıyoruz. Sıradaki ilmek düz. Düz ilmeğimiz üste gelecek şekilde soldan sağa kesim. Sıradaki ilmeğimiz düz. Düz ilmek üste gelecek şekilde soldan sağa kesim. Sıradaki ilmek ters. Bunu ters örüp tepeden aşırıyoruz. Sıradaki ilmeğimiz düz. Soldan sağa düz üste gelecek şekilde kesim. Düz ilmekleri bu şekilde. Ters ilmeği de ters örüp tepesinden aşırıyoruz. Ve sonuç olarak böyle güzel bir görüntü çıkıyor. Bakın. Hiç şişle ya da tığla kapatmış gibi değil. Muntazam bir görüntü var. Ucu salık da olmuyor. Normalde örgü bitiminde şişle kapatmalarda bu ucu şu şekilde marullama gibi salık görünür. Ama bunda öyle değil. Biraz zorlayabilir belki ama sonuç olarak güzel. Sürekli olarak tüm ilmeklerimiz bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Evet, beremiz bitti. Şimdi dikiş işlemi kaldı. Bakın bu şekilde ucunu da komple yaptık, bitirdik. Açık hali bu şekilde, arka yüzü, ön yüzü. Şimdi dikişine geçiyoruz. Ön yüzden dikeceğiz. İki ucunu yan yana getirip Evet, şimdi iğne ipliği takalım. Her dikişte gösteriyorum ama bir kez daha göstereyim. Bu şekilde ucu pat olan, deliği biraz büyük olan etamin iğneleri var. Yün iğnesi olarak da bildiğimiz. Bunda bakın burada 3 kat ip olmasına rağmen nasıl kolay takıyoruz. Delik kendimize bakacak şekilde bu şekilde ipi arkasından çevirip şu şekilde ütü izi yapar gibi gerdirerek çekiyoruz ve buradan takıyoruz. Tek seferde iğne ipliği takmış olduk. Şimdi önce iki ucunu birleştirelim. Burayı sabitledikten sonra şimdi karşılıklı ilk düz ilmeğin içinden bu şekilde bir karşıdan bir bu karşıdan, bir karşıdan bir bu karşıdan şeklinde sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Bir karşıdan alıyoruz. Aynı hizada bir bu karşıdan. Bu şekilde berenin tepesine kadar gideceğiz. Orada da küçük bir toplama işlemi yapacağız. Tepe açık kalmasın diye. Artık sona kadar geldik. Son tepe kısımda kenar dikişinin son ilmeklerini yapıyorum şu an. Yine aynı. Bir o karşıdan bir bu karşıdan düz ilmeklerin içinden alarak geldik. Bakın dikiş olayı hiç belli değil. Ajurun kenarından takip ederek geldik.